Yağmur Yüksel ve Cemre Arda'dan duygusal ödül konuşması. Partnerlerine gönderme yaptılar. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Papel Türkiye Gençlik Ödülleri sonunda sahiplerini buldu. Son dönemin parlayan yıldızı haline gelen yetenekli oyuncular, Yağmur Yüksel ve Cemre Arda da, bu ödüle layık görülen isimler arasında yer aldı. Oyuncular ödüllerini alırken, partnerlerinin yokluğu dikkatlerden kaçmadı. Yağmur Yüksel'in Kan Çiçekleri dizisi için törene sadece kendisinin katılmasının nedeni, oyuncunun eski partneri ile yaşadığı olumsuzluklar olarak gösteriliyor. Ancak izleyicilerin görüşlerine göre, çiftin birlikte bu yarışmaya katılması daha doğru olurdu. Cemre Arda'nın durumu ise farklı. Zira oyuncunun partneri Gökberk Yıldırım şu an askerde. Cemre Hanım ödülünü alırken, Gökberk Yıldırım adına teşekkürlerini sunmayı da ihmal etmedi. Değerli dostlar, tarzıyla dikkat çeken Rüzgarlı Tepe'nin Zeynep'i Cemre Arda, Türkiye Gençlik Ödülleri töreninde en iyi dizi kategorisinde yer aldı. İsterseniz oyuncunun konuşmasına bir bakalım.
Ve ödülü almak üzere en iyi dizi filmi Rüzgarlı Tepe. Kocaman bir alkış.
Ev, eşyalar, malları paramı gönderdim. Öyle değil mi? Nerede bilmiyorum.
Merkezin arabalar Zeynep. Koordineli bir şekilde birkaç ekip oluyor.
Ne olur sen de vazgeç. İyi akşamlar herkese. Öncelikle burada olduğum için çok heyecanlıyım. Ee, ben de kariyerimin çok başında genç bir oyuncuyum. Ve bu güzel ödülü Türkiye Gençlik Ödüllerinden dizimiz adına aldığım için çok onur ve gurur duyuyorum. Rüzgar Tepe içinde olan herkes için çok özel ve çok güzel bir iş oldu.
Yağmur Yüksel de katıldığı törende yoğun ilgi gördü. En iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi olan Yüksel, konuşmasıyla göz doldurdu.
Herkese merhaba. Ödül alan herkesi tebrik ederim. Ben her şeyden önce kendi iç sesimi susturmadığım için kendime ve bu sesi duyan, destekleyen tüm sevenlerime çok teşekkür ederim.
Yolun çok başındayım. yirmi üç yaşındayım. Ama bu yolculuğa çok inandım. Ve bu yolculukta elimden gelenin fazlasını yapacağıma da söz veriyorum. Bu ödülü başkasının başarılarıyla mutlu olmayı bilen, hayallerinin peşinden gitmekten hiçbir zaman korkmayan tüm güçlü kadınlara ve tüm gençler için alıyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Değerli abonelerimiz, konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.